Ulaştırma Bakanlığı'ndan görevli arkadaşımız geldi. Bizimle bilgiyi paylaştı. Ruhsat Ulaştırma Bakanlığı'na aitmiş. Bir yüklenici firma taş ocağını işletiyormuş. Dolayısıyla yüklenici firma burada söz sahibiyken, hani adı önemli değil tabii, Cengiz Holding de önemli muhakkak ama yüklenici firma varken, yani özel sektöre ait bir durum varken korumasının kamu eliyle yapılması, ruhsatın kamu tarafından alınmış olması bir çelişki ortaya çıkarıyor.
Cengiz Holding.
Çünkü eğer kamusal bir alansa burası, hepimizin buraya girme, değerlendirme yapma ve önerileri sunma hakkı var. Ama ne yazık ki böyle olmuyor. Fakat korumayı da kamusal sağlıyorlar. Valilikten izin ve onayı olmadan burada inceleme yapabilme olanağımız yokmuş. Oysa biz girmek istedik. Neden girmek istedik? Çünkü biliyorsunuz KESK olarak sizler de özellikle ve burada yaşayan arkadaşlar bu hafta sonunda bir heyet gelecek. Bilimsel açıdan değerlendirmek üzere hem çevre etki değerlendirmesini hem sağlık etki değerlendirmesini raporlandıracak. Heyelan oluyor, onu biliyoruz. Burada çalışanların da can güvenliği açısından riskli bu bölge. İş güvenliği uzmanları varmış ama o iş güvenliği uzmanıyla da görüşmek gerekiyordu. Ne tür önlemler aldıklarına dair. Onu da paylaşmamaları ayrıca başka bir sorun. Çünkü kamusal bir alanda alınan iş güvenliği önlemlerinin aslında kamusal kimliği olan bizler tarafından, emek örgütleri, meslek örgütleri tarafından da bilinme hakkı var. Ama bu hakkı ne yazık ki tanımıyorlar. Nasıl ki İkizderelilerin yaşam hakkını burada aldıkları gibi. İkizdereliler derken yalnızca insanlardan söz etmiyorum. Yaşamı paylaştığınız böceklerden kuşlara, o deredeki kırmızı pullu alabalıklara kadar tamamının yaşam hakkına ilişkin bir sorun olduğunu biliyoruz. Heyelanla birlikte kayaların aşağıya kadar inmiş olması da o yaşam hakkını nasıl elimizden aldıklarını gösteriyor.
Şu anda da düşüyor taşlar.
Evet arkadaşlar, ben de Kamu Emekçiler Sendikaları Konfederasyonu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hocamızın da belirttiği gibi görüşmemizde hakikaten burada çıplak olarak devletin nasıl bir baskı aygıtı haline geldiğini görüyoruz. Burada hakikaten şeyin belirtildiği gibi ruhsatın bir taraftan, yani bakanlığın eliyle alınması, bakanlıkta olması ama bunun bir özel firma tarafından yürütülmesi hakikaten bir doğrudan devletin çıplak bir aygıt olarak sermayenin emrinde olduğunun açık göstergesi. AKP hükümeti 20 yıldır zaten bunu yapıyor. Bu bir tercih meselesidir. Bizler tabii burada olduğu gibi diğer yaşam alanlarında da tıpkı işte Hasankeyf'teki O tarih gaspından Ege'deki orman şeylerin, fidanların kesilmesine, Kaz Dağları'na, Muğla'daki o güzelim ormanların kesilmesine kadar Türkiye bir talan halinde. Hakikaten bu iktidar doğrudan halk sağlığına zararlı, halka zararlı bir iktidar. Bizler bunun en açık halini burada gördük. Buranın sesi olmaya gittiğimiz yerlerde Türkiye'nin hemen her yerinde ekolojik mücadeleden, bunun emek mücadelesi boyutuyla tabii bir emek örgütü olarak olaya yaklaşacak olursak bütünlük bir şekilde yürütülmesinden yanayız ve çözümün buradan yana olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla buradaki incelememizi tabii yani inceleyemememizi, çünkü bir şey inceleyemedik.
İnceleyememizi.
Sadece görülenlerden, tahminlerden bir takım fikirler yürütmeye ve yöre halkıyla görüşerek tabii ki buradaki yine emek demokrasi mücadelesini yürüten yereldeki arkadaşlarımızla konuya ilişkin bilgilendirmeyi Türkiye'deki kamuoyuyla tıpkı buraya daha önce gelenlerin paylaştığı gibi paylaşıp sadece paylaşmakla yetinmeyip bunun gereğini yapma noktasında mücadelemize devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Yolunuz yolumuz açık olsun arkadaşlar.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Ayrıca bu hafta sonunda teknik heyetimiz incelemeye gelecek. İzin başvuruları da yapılacak dedikleri gibi. Bakalım dedikleri gibi bir izin süreci işleyecek mi onu da göreceğiz ayrıca.
Evet.
Şebnem Hocam, buradaki problem aslında içeride yaşanan talanın belgelenmesine engel olunması. Şimdi siz tabii ki bu ülkenin en büyük memur sendikası, meslek örgütü olarak buraya geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Siz bile içeri girip inceleyemediniz ama siz mesela bizlerden farklı olarak burada bir mühendis arkadaşla konuşma şansını buldunuz. Bizler o şansı da bulamıyoruz. Hiçbir biçimde muhatap bulunmuyor. Başvuruların hiçbirinde izin alınamıyor. Dolayısıyla insanların evlerinin üzerine hemen aşağıda evler var. Taşlar düşmeye devam ediyor. Ama ne içerideki talana ilişkin bir bilgiye ulaşmak mümkün, ne bunu belgelemek mümkün. Ama konuşulduğu zaman yetkililerle başvurun, hukuka başvurun, belgeleyin deniyor. İçeri girip herhangi bir şeyi belgeleyemediğimiz durumda hukuka başvurmamızın da bir anlamı yok. Kaldı ki o hukukun kapıları da bize kapalı. Hepimizin bildiği gibi. Ayaklarınıza sağlık. Sizin sayenizde biz de bugün bir tane muhatap gördük. <laughs> Bu kadarını bile göremiyorduk. Bakalım teknik bilirkişi heyeti açısından süreç nasıl gelişecek?
Evet, biz de merakla onu bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Biz teşekkür ediyoruz. Yavaş yavaş aşağı inebiliriz.